Evet, buralarda nerede ne battıysa bunları da burası Çanakkale Boğazı olarak tasvir edilmiş. Gelibolu Yarımadası bura. Savaşın geçtiği güzergahlar, yerler. Büyük bir çalışma olmuş hakikaten. Muhteşem. Evet. Burası Eceabat. Şu anda bulunduğumuz yer. Hatta tarihe saygı anıtı diye burayı da şey yapmışlar. Çilye koyu. Bigalı. Romeo koyu falan, maşallah maşallah ya. Evet, burası Eceabat. Burada Evladoğlu Nasuh, Çanakkale Muharebesi'nin 55. Alayın 5. Bölükte görev 11 Ocak 1980 şehit oldu. Eceabat'ta bunlar. Ali Rıza, Mehmet, Celalettin Sığındere Albay, Ali Remzi Alçıtepe Kurmay Albay, Hüseyin Avni, Esat Gökart Korgeneral, Cevat Çobanlı Orgeneral, Mustafa Kemal Atatürk. Ve aynı zamanda buraya bir anıt yapılmış. Ve böyle manzara bu şekilde. Eceabat'tan selam ve dua ile inşallah.